Niye duruyorsun önümde lan? Frene basıyorsun bir de.
Samsun'da bir araç sürücüsü motosikletli kuryeye önce hakaret etti, ardından yumruk attı. O anlar kurye tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Şöyle şöyle çocuk. Ne yapıyorsun? Niye duruyorsun önümde lan? Frene basıyorsun bir de. Niye şöyle eşek seni?
Solumdan geçtikten sonra gene benim şeridime geldi. Köprü üstüne çıktıktan sonra durdu, önümü kesti.
İlkadım İlçesi'nde Ağabali Köprüsü'nde araç sürücüsü ile kurye arasında trafikte seyir halindeyken tartışma çıktı. Araç sürücüsü motosikletin önünü keserek önce kuryeye hakaret etti, ardından yumruk attı.
Şöyle şöyle çocuk. Ne yapıyorsun? Niye duruyorsun önümde lan? Frene basıyorsun bir de. Niye şöyle eşek seni? elli beş A N T iki yüz on dokuz. Hiç korkma.
Araçtan inip yanıma geldi. Bana dayılandı. Benim döv ben benim döveceksin dedim. Daha sonra kendisi sen beni döveceksin dedi. Etraftakiler geldi. Ara, aracına bindi. Işık yeşile döndükten sonra ben yolumu ilerlerken beni sıkıştırdı arkadan. Frene basıp sağ şeride geçtim solumdan geçmesi için. Solumdan geçtikten sonra gene benim şeridime geldi. Köprü üstüne çıktıktan sonra durdu. Önümü kesti. Daha sonra aracından indi. Ben kameramı çıkarttım. Video çekerken beni darp etti. Daha sonra ben olayın uzamaması için oradan uzaklaştım.
Müvekkilimizin uğramış olduğu hem sözlü hem fiziksel maganda saldırısı neticesinde ilgili şahsın en üst hadden cezalandırılması için tüm süreci yakından takip ediyoruz.
Kurye Utku Onat Kara olaydan sonra darp raporu alarak araç sürücüsünden şikayetçi oldu.
Evet, şikayetçi oldum. Karakola geldim, ifademi verdim. Dava açılacak.
Frene basıyorsun bir de.
Samsun Motosikletli Kuryeler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Artan da olaya tepki gösterdi.
Her iki tarafında haklı olsa bile böyle şiddete başvurup da kendi başına bir iş yapmasını asla kabul etmiyoruz.